Hazreti Ömer radıyallahu anh hani geceleri pek uyumaz. Sokakları dolaşıyor, istihbarat yapıyor. Halkın derdine, sıkıntısı var mı, aç mıdır, açıkta mıdır bunu öğrenmek için. Bazen efendim sahabelerden bazısını yanına alıyor, bazen de tek dolaşıyor. Neyse bir gece, bir gece çıktı, sokaklarda efendim dolaşıyor, bakalım inlemeler, ağlamalar, sızlamalar evlerden hani geliyor mu diye. Yolda bir tane neneye rastladı. Yaşlı bir nene selam verdi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Esselamu aleyküm ana. Nasılsın? Bir derdin, sıkıntın var mı? Deyince kadın zaten öyle o yaşta kadın gece vakti niye dışarı çıksın ya? Onun da demek derdi var, sıkıntısı var. Dedi ki evladım tabii derdim olmasa sokakta ne işim var? Çoluk çocuk aç, perişanız, sıkıntımız var. Ama bu başımızdaki Ömer var ya, Allah'ın huzurunda iki elim iki yakasında olacak dedi. Aman ya Rabbi. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh he, öyle bir zat ki kalbi efendim rikkat dolu bir şahsiyet. Hani bir keresinde efendim devesiyle giderken birisi Kur'an-ı Kerim okuyor. Nereye geldiler? İnne azâbe rabbike levâki'a. Muhakkak ki Rabbinin azabı vaki olacak ayetine geliyor. Hazreti Ömer bu ayeti duyunca devesinden düşüyor, bayılıyor mübarek ya. Yani böyle bir şahsiyet. Hazreti Ömer radıyallahu anh. E şimdi kalkıyor nene diyor ki Allah'tan, Allah'ın huzurunda ondan hesap soracağım. Hatta bir keresinde yatsı namazı kılınıyor. He? Yatsı namazında ne okunuyor? Tekvir suresi. Efendim, İze şemsü küvvirat ve izen nücumun kederat. Oku, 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 oku. Şuraya geldi. Estağfirullah. Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. Sadakallahu azim. O suçsuz, günahsız yavru hangi günahı sebebiyle gömüldüğü sorulduğu zaman, katledildiği sorulunca, ayetine gelince, hani cahiliye döneminde böyle adetler vardı biliyorsunuz. O koca Ömer düştü bayıldı be. Biz ne ayetler duyduk, he? Ne hatimler duyduk, tüyümüz ne kadar titredi, herkes kendi biliyor. İşte Hazreti Ömer böyle bir şahsiyet, böyle bir kalbi rikkat sahibi. Böyle deyince tabii Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki, ya nene niye öyle diyorsun? Ana gözünü seveyim. Hazreti Ömer'in derdi başından aşkındır. Nereden bilsin senin dedi böyle derdin olduğunu deyince yaşlı teyze geri adım atmıyor. Dedi ne demek evladım? Madem benim derdimden haberi olmayacak ne işi var orada? Bıraksın o zaman.
Deyince Hazreti Ömer durdu. Dedi ki ana doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun sen. Şöyle yapalım. Ben dedi senin sıkıntını gidereyim. Sana dedi yirmi beş dinar vereyim dedi. Sen de dedi Ömer'den hakkını alacağın hakkından vazgeç. Öyle deyince dedi ki sana ne evladım yani Ömer'in radıyallahu anh. Şimdi Hazreti Ömer de tanımıyor kadın. He? Ondan sana ne yani? Efendim sen niye bu riski üstleniyorsun? Dedi ki ana bir vefa borcu olarak düşün. Ona bir vefa borcun var düşün. Sen dedi gel bunu kabul et. Al bu yirmi beş dinarı ama bana da bir belge imzala. Peki dedi. Yaz. Filan zaman filan gece yirmi beş dinar aldım. Kıyamet günü Allah'ın huzurunda Ömer'den şikayetçi olmamak için imzala. Tam imzalayacak, o taraftan Hazreti Ali radıyallahu anh geliyor. Yanında Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh geliyor. Gelirken Hazreti Ömer'i gördüler. Esselamu aleyke ya emral müminin. Selam üzerine olsun ey müminlerin emiri deyince kadın birden efendim düştü neredeyse. Oturdu kaldı. Dedi ki ne olur beni affet dedi. Ben dedi efendim Ömer efendim bizim derdiyle derdimizle meşgul olmuyor. Kim bilir kaçıncı uykudadır diye düşünüyorum. Ama sen bizim derdimiz için sokaklara düşmüşsün. Ne olur sen hakkını helal et. Hazreti Ömer dedi ki ana sen boş ver. Sen şimdi hala aynı fikirde misin? Aynı sözünde misin? Sözümdeyim. İmzayı at. Attı. Hazreti Ali'ye dedi ki ya Ali sen de bir imza at. Şahit ol. Şahitler. Ama şöyle yaz diyor bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin damadı, Hazreti Fatıma'nın kocası, Haseneyn'in babası Ali bin Ebi Talip imza atıyor. Attı. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh dedi sen de şahit olur musun? Şu hadisi de yaz dedi oraya. Resulullah buyurdu ki Kur'an'ı Abdullah İbni Mesud'dan öğreniniz. Onu da yaz. Ve ona da imza attırıyor. Hazreti Ömer'in böyle çok evrakı olduğundan bahsedilir. Olur ki kıyamet gününde Allah'ın huzurunda o can pazarında önce can, sonra can, sonra yine can, canan olmayan o kıyamet gününde olur da unutursa o evrakı, belgeyi Allah'a ibraz etmek için böyle bir belge hazırlatıyor. Gülüm, senin benim senette çekte gösterdiğimiz hassasiyeti Hazreti Ömerler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin talebeleri uhrevi evraklarda gösteriyorlardı.
Allah o hassasiyetin kırıntısını bizlere de nasip eylesin. Evet, zaten işlerimizi yaparken göz önüne ahireti alsak, hesabı alsak, kitabı alsak, ahkemül hakimin olan Hazreti Allah'ın huzurunda o mahkeme-i kübrada hesap vereceğimizi hiç unutmasak zaten yanlış yapmayız ki.